Selam arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugünkü yeni videom bir sohbet videosu değil. Bugün sizlerle yine bir vlog videosuyla karşınızdayız. Yine biz bir piknik alanı olarak hem piknik alanı hem de böyle suya girebileceğiniz, keyif alabileceğiniz bir yere geldik. Bir komşumuz götürdü. Geldik, güzel eğlenebileceğimiz bir yer arkadaşlar. Bakın burada böyle su akıntıları var arkadaşlar ve biz buralarda insanlar suya girebiliyorlar. Hem buralarda suya girip denize girip pardon göle girip eğlenebiliyorlar. Hem de arkadaşlar sevdikleriyle mangal keyfi yapabiliyorlar, piknik keyfi yapabiliyorlar. Hem mangal yakabiliyorsunuz burada hem de piknik yapabiliyorsunuz. Böyle ağaçların içinde, yeşilliğin içinde mis gibi muhteşem bir yer. Tabii ki buraya gelmek için bir arabanız olması gerekiyor. Arabası olmayan insanlar kolay kolay buraya gelemiyor. Buraya arabanız olmadan gelemiyorsunuz arkadaşlar. Bakın şöyle etrafı gösterelim. Gerçekten çok güzel bir yer. Arkadaşlar burada çok güzel girip eğlenebiliyorsunuz. Su gerçekten muhteşem. Hani ne sıcak ne soğuk. Ilık diyelim. Evet, tam ılık. Güzel. Girip eğlenip keyif yapabiliyorsunuz buralardan arkadaşlar. Şuradan doğru gidebiliyorsunuz. Buradan karşıya geçiyorsunuz ve yüzebiliyorsunuz. Hem o tarafta yüzebiliyorsunuz arkadaşlar, hem de bu tarafta yüzebiliyorsunuz ama bu tarafta yüzmek yerine bu tarafta yüzmeyi tercih ederim. Çünkü bu taraf daha iyi ama buranın tek kötü yanı çok taşlı ve taşların da acayip kaygan olması, kayıp düşme tehlikeniz olabilir. Biraz dikkat etmeniz gerekiyor. Tek sıkıntısı onun dışında pek sıkıntısı yok. Böyle ağaçlarla, yeşillikle, ormanla iç içe. Çok güzel, muhteşem bir yer arkadaşlar. Buralarda da arkadaşlar deniz gibi denizdeki kumlardan da var. Bunu da şöyle göstereyim. Burada da su birikintisi varmış arkadaşlar ama bu su birikintisi gitmiş buralarda. Çok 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 minnak su birikintileri kalmış. Bu su, ufak minnak su birikintisini de sizlere gösterelim. Buranın arka tarafları da var arkadaşlar. Burası bayağı büyük bir yer. Hele bu de burası pazar olmasından dolayı, birçok kişinin burada tatil yapıyor olmasından dolayı, insanlar tatilinden dolayı buraya geldiler. Çok kalabalık. Biz bile kendimize zor yer bulduk arkadaşlar. Bu su sesini, şelalenin akan sesi bile insana huzur, mutluluk verebiliyor. Yani kafa dinlemek için tam gelinebilecek bir yer. Bakın havada biraz parçalı bulutlu, böyle yağacakmış gibi görünüyor. Şu ana kadar bir yağmur yağmadı ama şu anda havada güzel arkadaşlar. Her şey güzel. İnşallah da yağmur yağmaz.
Bakın burada insanlar mangallarını yakıyorlar. Ağaçların içinde tepemiz yemyeşil mis gibi. Yani birçok yere gidiyorsunuz, betonarme yapılı yerler var. Böyle ormanlık, yeşillik alanları görmek çok zor ama Karabük gibi bir yerde görmek mümkün. Burası da Karabük'ün içerisinde bir yer arkadaşlar. Buraya mesela piknik yapmaya gelenler karpuzunu alıp derenin içine koyuyorlar. Buz gibi oluyor. Mis gibi sıcaklarda buz gibi karpuz da gerçekten güzel gider. Ama yine buranın da kötü bir şeyi var. Bakın buraya bunu atmışlar yani. Ne gerek var bunu buraya atmana? İnsanlar burada tamam güzelce eğleniyorsunuz, güzel vakit geçiriyorsunuz, güzel piknik yapıyorsunuz, yiyip içip güzel bir gün geçirip, muhteşem bir gün geçirip çıkıp geliyorsunuz ama yediklerinizi içtiklerinizi buraya atmasanız, yediğiniz içtiğinizi eğlendikten sonra alıp götürseniz, gidip çöpe atınız veya çöp yoksa yanınızda götürüp çöp konteyneri, yani çöp kutusu bulduktan sonra gidip onun içine atsanız da doğayı kirletmeseniz, buraya gelenler temiz yere gelseler çok daha iyi olur. Bir de temiz hava var burada mis gibi. Gerçekten çok güzel. Bakın şöyle buraları da sizlere şöyle de göstermek istiyorum. Biraz şöyle etrafı sizlere şöyle dinleteyim, göstereyim. Doğanın sesini dinleyin. Şelalenin akan su sesini dinleyin. Dinleyelim. Gittiğimiz yerlerden sizlere bu şekilde vloglar gelmeye çalışacak. Böyle vloglar çekmeye çalışacağım arkadaşlar elimden geldiğince. Bu tür vloglarla karşınıza gelmeye çalışacağım. Bugün de komşumuz bizi götürdü. Allah razı olsun. Geldik. Güzel gün geçireceğiz. O yüzden gelmek isteyen, hani buraya Karabük yolu düşen arkadaşlarımız varsa onlarla da böyle yerlere gidebiliriz. Böyle yeter ki bir haber verin. Biz geldik, Karabük'e geldik demeniz yeterli. Sizleri gezdirebiliriz arkadaşlar. Böyle bir yer burası. Hani günün stresinden, haftanın stresinden, yoğunluğundan kurtulmak için buralara gelebilirsiniz. Eğlenebilirsiniz. Güzel günler geçirip, güzel vakitler geçirip videolar çekebilir, fotoğraflar çekebilir, hatıralar, anılar da burada biriktirebilirsiniz arkadaşlar. Sizlere burayı da böyle gösteriyoruz. Yine şunu da söyleyeyim. Benden çekmemi istediğiniz videolar varsa yorumlar kısmına yazın arkadaşlar. Ben elimden geldiğince gerek vlog olabilir, gerek sohbet olabilir, gerek öneri olabilir. Ne yapmamı istiyorsanız, ne tür videolar çekmemi istiyorsanız yorumlara yazmanız yeterli. Ben oradan o videoları inceleyip arkadaşlar sizlere güzel videolar çıkartabilirim.
Yani bildiğimi mesela bir sohbet videosu istediğinizde veya bir bilgi videosu istediğinizde biliyorsam direkt onu çekerim. Bilmiyorsam araştırırım, öğrenirim. Neymiş ne değilmiş öğrenirim. Ona göre sizlere onlar hakkında bilgiler edinip sizlere videolar çıkartırım arkadaşlar. Çıkartmaya çalışırım. Hiç anlayamadıysam da yani anlayamadığımı belirtirim, çekmem. Ama elimden geldiğince isteklerinizde istediğiniz videolarda çekmeye çalışırım. Bakın arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Burası daha gidiyor böyle uzun, öyle küçük bir yerde değil. Ama dediğim gibi bakın bunu buraya atmışlar. Yani bunu buraya atacağına gidip çöp konteynerine atsan sana kime ne zarar olacak, eline mi yapışacak? Bakın arkadaşlar, insanlar burada çok güzel böyle muhteşem eğleniyorlar. Aileleriyle, eşleriyle muhteşem bir gün geçiriyorlar. Gerçekten çok güzel, gerçekten çok iyi, muhteşem ötesi bir yer. Yani doğa huzur veriyor, su huzur veriyor, su sesi huzur veriyor. Suyun içinde balık görebiliyoruz, yengeç görebiliyoruz. Bunlar insanlara huzur veren şeyler arkadaşlar. İnsanlar arada böyle kafa dinlemek istiyor, stres atmak istiyor ve burada da kafa dinleyip stres atabiliyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün de sizlere geldiğimiz yeri şöyle göstermek istiyorum. Doğasıyla, manzarasıyla muhteşem yeri göstermek istedim. Böyle elimden geldiğince vlog videoları da gelecek, sohbet videoları da gelecek. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bana destek için kanalıma abone olup videolarım sonuna kadar izleyip beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike atıp yorum atarsanız sevinirim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz. Hayırlı günler. Allah'a emanetsiniz.
All day.